Merhabalar. Bugün sizlerle beraber satranç tarihi hikayemizdeki ikinci bölümümüzün konusu Adolf Anderssen. Adolf Anderssen kuşkusuz kendi döneminin en güçlü oyuncularından biriydi ve 1851'deki Büyük Londra turnuvasındaki görkemli performansı sonrasında kazanmayı başarmış, resmi olmayan dünya şampiyonu unvanını elde etmişti. Kendisi döneminde aslında matematik öğretmenliği yapsa da satranca olan bu ilgisi Londra'da kazandığı zafer sonrası çok daha fazla satranca vakit ayırdığı söylenmekte. 1858 yılına kadarsa dünyanın en güçlü oyuncusu olarak kalmayı başarmış ama o dönem ortaya çıkan parlak genç Amerikalı Paul Morphy karşısında net bir yenilgi almıştı. Paul Morphy üzerine sohbet etmemiz gerekecek. Bugün çok detaylı ifade etmeyeceğim ama kendisini satrancı erken bırakması, ara vermesinden dolayı Adolf Anderssen tekrardan dönemin en kuvvetli oyuncusu unvanını sürdürmeye devam etti. Bizim hikayemizde Anderssen'in kendi yaşamındaki yoğunluklara rağmen birçok ciddi başarı elde ettiğini, uzun süre dünyanın bir numarası olarak kalmayı başardığını ve ileride yine konuşacağımız hatta ilk resmi dünya şampiyonu Staines ve Blackburne gibi oyuncuların önünde güçlü turnuvalara katılıp kazandığını söylemekte fayda var. Peki bugün ne hakkında konuşacağız? Bugün Anderssen'in oynadığı bir oyunu da inceleyeceğiz. Karşısında da Lionel, yani o dönemin yine önemli isimlerinden birisiyle oynadığı bir maç var. Bir dostluk maçı. Bu bir resmiyette olan bir maç değil. Ama rakibi hakkında da biraz konuşmakta fayda var. Kendisi Fransa'ya taşındıktan sonra o dönemin Fransa'da bir kafesi var. Çok meşhur bir kafe ve bu kafe içerisinde birçok farklı satranççı da satranç oynuyor. Sık sık orada bulunuyorlar. Kafede yanlış telaffuz edebilirim ama Café de la Régence olarak geçen bu kafede aslında satranç öğretmenliği yapıyor ve satranç öğretmenliğinin yanı sıra da birçok kişiye karşı maçlar yaparak kendi isminden söz ettirmeyi başarıyor. Bu ikili arasında çok keyifli bir oyun ortaya çıkıyor ve Avustralyalı oyuncu Ernst Folkber bu oyuna ölümsüz oyun olarak adlandırmaya karar veriyor. Anderssen'in kombinezonlara olan sevgisi, materyale karşı kayıtsızlığı burada açıkça görülmüş olacak. Oyun Anderssen'in parlak bir taş fedasıyla hayat bulacak ve bu oyunu hep beraber incelemeye devam ediyor olacağız. Buyurun. E4, E5, F4 bir şah gambiti var. E çarpı F4, Fil C4 ve vezir H4. Normalde şahımız için bu kadar erken bir tehlikenin olması iyi olmasa da şah F1'e saklandı. Şimdi bu hamle karşısında bir B5. İkinci taş fedası ortaya çıkıyor. Fil alır B5 ve at F6. Siyahlar taşlarını oyuna getirmeye çalışıyorlar. At F3'ten vezire bir baskı var. Vezir H6'ya döndü. D3 hamlesini tahtada görüyoruz. Fil aktifleşti ve vezirle aynı çaprazda olduklarını söyleyebiliriz. At H5. İki taraf özelinde de hep anlattığımız bazı açılış şekillerinin dışında tercihler yapıldığını görebiliriz. Çünkü gelişimden ziyade aslında birçok taşla defalarca hamle yapıldığını görsek de bu oyun eski bir oyun olduğunu ve ne kadar detaylı hesaplamalarla karşılaşacağımızı hatırlatmak isterim. At H4, vezir G5, ver atı ve ver fili tehdidi sonrasında at F5 hamlesiyle beraber buradaki bağlantı engellendi. Eğer ki G6 gibi bir hamle oynanmış olursa pozisyonda H4, vezir F6 ve şimdi bakalım. Beyazlar at C3 oynayıp oyuna devam edebilirler. Çünkü D5 karesini kullanmak isteyeceklerdir. Bu çok mümkün değil bu arada. Çünkü atın boşta olduğunu hatırlatmak önemli olacaktır. Tamam. Pardon, maça döndüm. C6 oynandı ve G4. Bakın burada bir geçerken alma mümkün değil, bir açmaz söz konusu. Şah iyice zayıflıyor. At F6'ya döndü ve kale G1. Şimdi G4 destekleniyor. Burada siyah vezirin biraz başı belada. Çünkü bakın bir fil daha gitti. C alır B5. Şu anda bir fil önde siyahlar ama beyazlar H4. Şimdi vezir G6'ya hoppa H5 devamı var. Vezir G5 sonrasında vezir F3. Plan fil alır F4. Siyah vezirin kaçış yolları kapatılmaya çalışıyor. At geri dönmüş ki bu beyazların istediği bir şey. Taşların geri dönmesi beyazların işine yarayacak. Bunu görünce vezire kaçış yolu açsa da gelişimde sorun yaşıyor ve beyazlar fil alır F4, vezir F6, at C3 ile beraber bir anda 1, 2, 3, 4 kaleyi de sayarsak 5 taşı aktif bir hale dönmüşken siyahların sadece ve sadece tahtada bir veziri var.
Bakalım fil C5, kaleye bir baskı var. At D5, vezir alır B2 ve bu oyunu değerli kılan tercihlerden bir tanesi şimdi karşımıza gelecek. Fil D6. Aslında tahtadaki en iyi hamle değil. Kaleye bir gibi basit bir tercih saldırıyı kuvvetlendirmeye yeterli olacaktır. Ama burada hatta şah G2 gibi şahın bile güvenli bir yere girip kaleler arasında bağlantı kurması da tercih edilebilir. Ama fil D6 aslında içerisinde taktik içeren bir tercihe dönüşüyor. Unutmayın, satrançta birçok tercih, birçok iyi hamle olabilir. Ama rakibi pratikte zorlayıcı tercihleri yapabilmek sizlerin, daha doğrusu rakibimizin hata yapma ihtimalini arttırmış olacaktır. Burada vezir çarpı A1 alınıyor. Şah E2 ve fil alır G1. Aslında bu iyi bir tercih değil. Çünkü buna atlamaması gerekiyordu. Vezirle de alabilir aynı şekilde ama bu çok daha kötü bir hale dönüşecek. Nedeni ise at G7 şah, şah D8, fil C7'den mat söz konusu. Filden alıp bunu savunduğunu düşünüyor siyahlar. Tamam. E5. Bakın mat tehdidi şimdi tekrardan aktif. E5 hamlesiyle beraber. Artık vezir çünkü burayı savunamadığı için at A6 tercihine dönüşüyor. Çünkü burada da güvendiği şey şu. Hani tehditimiz neydi? At G7, şah kaçınca buradan mat etmek istiyorduk. Ve bunu engellemek için at A6 oynandı. C7'yi korumak adına ama yeterli değil. Çünkü şimdi at çarpı G7, şah D8 sonrasında beyazların iki hamlelik bir mat planı var. İsterseniz siz de bunu durdurup Anderssen gibi keşfedebilirsiniz. Ben hikayeye devam ediyorum. Çünkü beyazlar vezir fedası yapmaya karar veriyor. Vezir F6, şah. Vezir F6 sonrasında tek bir çaresi var. Aslında bunu da kapatabilir ama direkt bitecek oyun. Vezir alır. At alır F6'ya, fil E7, şah ve matla oyunu kazanmış oldu. Buranın devamı için aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Siyah bu oyunda gelişim kurallarını tam anlamıyla yerine getiremediği için vezirle yaptığı birçok hamle tercihinden sonra beyazlar iyi bir takım çalışmasıyla oyunu kazanmayı başarmış oldu.
O dönemde satrancın savunma anlamında özellikle savunma teknikleri çok gelişmiş değildi. Ve fedalarsa genellikle kolay kabul edilirdi. Bu nedenle de bu oyun hem romantik dönemin satranç hikayesini bize gösteriyor hem de gerçekten ekip anlamında taşların beraber çalıştığı zaman ne kadar kuvvetli olabildiklerini kanıtlar neticesinde. Umuyorum bu oyun sizler için öğretici bir oyun olmuştur. Bugün yeni bir tarihe yolculuk ve yeni isimler üzerine sohbet etme fırsatımız oldu. Bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Satrancın geçmişine, tarihine yolculuk yapmaya, oradaki oyunlar hakkında, oyuncular hakkında sohbet etmeye devam ediyor olacağız. Bir sonraki videomuza görüşene kadar hoşça kalın.